Fintech sektörünün en büyük buluşması Fintech İstanbul B iki B Connect Summit'e hoş geldiniz.
Bence etkileşim gerçekten güzel oluyor. Çünkü farklı sektörlerden kişilerin, firmaların bir araya gelip bilgi paylaşımında bulunuyor olması, gelecekte yapabilecekleri işbirlikleriyle ilgili yine planlar yapıyor olmaları bence çok faydalı.
Bu benim on ikinci on iki etkinliğim oluyor. Ee, birçok farklı şehirlerde e, etkinliklere katıldık. Çok e, dinamik bir etkinlik olarak buluyoruz ve zaten e, çokça işbirliği ve müşteri bulma şansımız da oldu.
Bu B iki B tam burası için, Türkiye için yaratılmış, çözümlenmiş bir süreç. Çok genius bir ekip, bayıldım.
İlk defa katılıyorum on iki etkinliğine. Ee, beklediğimden de daha dinamik bir ortam gördüm. Normalde bir konferansta ta- tanışabileceğimden çok fazla insanla tanıştım. Çok nokta atışı buluşmalar oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Birçok B iki B görüşmelere katılan birisi olarak bunun bir yapay zeka üzerinden ilerliyor olması gerçekten hem çok ilham verici hem de çok pratik bir düşünce olmuş. Eşleştirilmeler de çok keyifli.
Ben geçen yıl da katılmıştım bu etkinliğe ve e, buradan çok sayıda kişi tanımıştım. Ve bunun faydasını da görmüştüm. E, bu yıl tekrar geldim ve yine harika bir etkinlik oluyor. E, bu etkinliğin bence en güzel yanı e, normalde e, görüşmeye çekindiğin insanlarla e, bir anda görüşmen ve e, bu yapay zekanı da sana aslında görüşmen gereken kişileri göstermesi. O yüzden çok güzel bir etkinlik oluyor. Herkesi de beklerim.